Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Spike açıyoruz. Bakın. Bakın şekil şük. Evet arkadaşlar, Spike açıyoruz. Ve ilk efsanevimde geliyor. Arkadaşlar, ben Drago'yu verecek sandım ama bakın Drago'yu buraya atmış. En sonuncu karakter kim arkadaşlar? Gizemli bir karaktermiş. Neyse. Evet. Arkadaşlar, zaten video kısa sürecek yani. O kadar uzun bir video olmayacak çünkü Spike'ı çıkarmaya çok yakınım. Arkadaşlar, Dynamike kasma gelebilir. Ah, nasıl? Bekle, tek girmeyeyim de. Arkadaşlar, uzun sürmesin diye savaş topu gireceğim. Savaş topunda da iyi oynuyoruz. Sprout iyidir savaş topunda. Ama Sprout karşıda. Bak, kolay da olabilir, zor da olabilir. Bilmiyorum. Versin bana. Ya bomboşum ya. Yedik. Ya al Nita, ultim var, al şunu, kaç yani ya.
Evet. İlk tur bitti. Arkadaşlar. Artı çıktı arkadaşlar. Oha. Arkadaşlar, bu videoya nasıl? Arkadaşlar, bana normalde hiç efsanevi çıkmaz. Videoda çıkıyor hep arkadaşlar. Oha. Arkadaşlar, RT çıktı. Vallahi arkadaşlar, RT'yi kısacası çok bilmiyorum. Haberiniz olsun yani. Ultisini hala daha çözemedim. Uy. Menzili uzunmuş, sevdim. Bir. Aa, vurdukça da artıyor. Çok iyi o zaman. Ultisini bilmiyorum ama. Aa, ultisi bu mu? Böyle de can kasıyor. Arkadaşlar, artı çok iyiymiş. Abo, öleceğiz ama. Abi. Evet arkadaşlar, net artı kasmaca gelir. <clears throat> Yani rahat artı kasmaca gelir. Arkadaşlar, ben artı ile ya bugün kasarım ya da video atarım arkadaşlar. Arkadaşlar, Süper Ender'den efsanevi geldi ya. Bir an şaşırdım. Ya. Bak Barley. Abi Barley yük almış gibi. Ay, Arti yük almış gibi vuruyor. Error veriyor arkadaşlar artık. Arkadaşlar. Bir tane daha var ya, ondan da efsaneviden çıkarsa.
Arkadaşlar Artie yüklü gibi. Ben Artie'nin bu kadar güçlü olduğunu bilmiyordum. Bak görüyor musunuz? Vurdum. Ay. Şu gaz. Abi arkadaşlar onunla savaş topu girilmez hep. Artie'yle. Artie iyiymiş la. Bak. O ses neydi lan? He, en fazla 2100'e kadar çıkabiliyor. Yok, yük aldıkça daha da çıkıyor. Arkadaşlar çok iyi. Bak gelme. Bir kere daha tükürürüm. Son bir kere daha tükürsem ölecek var ya. Arkadaşlar ben şu çalılıkta Artie'yi bırakayım. Kendi kendine canı gitmiyor zaten. Gel. Vallahi ultili halinde daha güçlü arkadaşlar bana göre. Baksanıza ultili halinde çok da hızlı oluyor. Gelsin. Ölecek bir duruma gidersem ultiyi basarım. Ama öyle bir şey olmadı ve aldım. Abi Artie'ye baksan. Arkadaşlar bugün iki tane savaşçı açıyorum. Biri gizemli, biri efsane. Uy, çok iyi. Yani bugün iki tane savaşçı açmış oldum arkadaşlar. Ve ikisi de hiç kötü değil. İkisi de mükemmel ötesi. Sen bir öl. Ya sen bir öl. Ha ultimi. Arkadaşlar ultimi şuraya atayım.
Hoppa. Oldu benden kaçış var mı sen? Özel. Bir kere tutayım. Bak gaz. Kaçma oğlum. Ne dedim? Arkadaşlar Spike geliyor. Arkadaşlar bir efsaneydi o. Ya arkadaşlar. Ve karşınızda Spike. Geldi. Ender de gelir hızlısından çünkü kalmıştı. Barley aga. Barley de geldi. Bugün 3 savaş diyor. Süper Ender. 8 bitti. Ay Jack'imiz. Arkadaşlar 8 bit de geliyor. Ne oluyor böyle? Destansı emze alırım. O Frank varmış. Frank varsa değişir. Arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5. 5 yeni savaşçı. Şimdi hangi... Ben Edgar'la daha hiç oynamadım arkadaşlar. Bir Spike'la bir tur atayım mı? Arkadaşlar. Ama o ikinci efsaneviden karakter çıkmaması beni üzdü ya. Ama Arke'nin gelmesi beni hiç üzmedi. Ultiyi bastım vallahi kafaya. Vallahi da aldım bilmiyorum. Arkadaşlar geliyorum. Rico. Ricochet. Aa, ya Spike.
Neyse arkadaşlar. Ben vallahi bilmiyorum. Bayağı kasarım. Arkadaşlar, şu star hediyesini de sizinle açayım da bitirelim ha. Dur bir bakayım arkadaşlar. Tamam, alırız. Onu da Edgar'la yapalım bari. 3 tane yok hazırda. Şöyle yapalım. Pırrrr. Zaten kendi kendine ultisi oluyor. Ya arkadaşlar, Edgar'da yüke ihtiyaç yok yani. Pat pat pat. Yükü adamdan emiyor resmen. Hey, agucuk bugucukla kalmışız dostum. Tabii beni yeterse. Hoppala. Geliyor mu? Geldi arkadaşlar. Ve karşınızda Ender. Tabii iki tane efsaneviden sonra kıyak geçmez. Hadi görüşürüz.